Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videoda size Belkin markasından two in one diye geçen ikisi bir arada kablosuz şarj cihazını göstermek istiyorum. Ben normalde bu tarz bir e, kablosuz şarj pedi diyebilirim. Böyle bir ürün almayı hiç düşünmüyordum çünkü bana saçma geliyordu. En büyük eksilerinden bir tanesi telefonun hep ısındığını duymuştum diğer markaların. Ve hani e, sonuçta kabloyla şarj edince hem daha hızlı şarj olmasından hem de kabloyu hemen işte kaldırabileceğinizden katlayıp vesaire. E, yani böyle bir ihtiyacım yoktu. Yalnız son gittiğim yurt dışı seyahatinde oranın Apple mağazasına girdiğimde bu cihazı görme fırsatım olmuştu. Bu cihazı alma sebeplerinden en önemlisi bunun bir e, travel e, charging pad olarak geçmesi. Yani seyahatlerinizde kullanabileceğiniz kompakt, kendi çantası olan bir model olması. Ben bunu seyahate gideceğimde her zaman yanıma alıyorum. Eskiden size şöyle göstereyim. Örneğin İngiltere'ye vesaire gideceğimde şu kısmı Türk ucu olan, burası da normal İngiltere girişi olan şu tarz prizlerden götürüyordum. Ama bunu götürmemin şöyle bir negatif yanı oluyordu. Artık tüm cihazlar neredeyse U S B C'ye geçtiği için ve burada da iki tane U S B A şöyle göstereyim olduğu için bu genelde ağır, hantal ve kullanmadığım iki tane girişi olan bir e, priz gibi duruyordu. Fakat bu cihaz şu şekilde katlayabiliyorsunuz. Gayet hafif. İsterseniz telefonunuzu şarj edebiliyorsunuz şuradan. E, işte AirPods şunun gibi ya da işte Apple Watch'unuzu vesaire, bunların hepsini şarj edebiliyorsunuz. İsterseniz böyle değişik şekillerde de ya da işte tamamen düz koyabilirsiniz. O yönleri de olumlu. Şöyle göstereyim. Bu mesela Avrupa ucu. Şu şekilde çevirip takıyorsunuz. Bunun haricinde başka e, Avustralya ucuyla beraber geliyor. E, bu Amerika ucu. Şu Çin içindi. Şöyle bir ucumuz var ve İngiltere uçları da var. Yine şöyle göstereyim size. Şöyle bir taşıma çantasıyla beraber geliyor. Özellikle bavulda hani bu tarz taşıma çantasına koymak gayet güzel. Şöyle de minik bir e, toz torbası gibi şey de var. Kablosu uzun. E, yaklaşık bir metre diyebilirim. Bayağı uzun bir kablo şeyi var. Ek olarak e, gücünden de bahsedersek on beş watt'a kadar telefonunuzu şarj ediyor. Telefonu ısındırmıyor. Bu özelliği güzel. Katlanabilmesi dediğim gibi benim en sevdiğim özelliklerinden bir tanesi. Ve sadece seyahat için değil, eğer böyle bir cihazınız yoksa evde de kullanabiliyorsunuz.
E, o açıdan da bence direkt stand olarak kullanılanlardan daha kullanışlı olduğunu düşünüyorum. Bir ara Apple Türkiye'de de gördüm bu arada. Şu an ama e, bugün baktığımda stokta yoktu. Belki tekrar stoğa girebilir. Eğer siz de böyle e, katlanabilen, hem seyahat için hem evde kullanabileceğiniz bir e, Apple cihazları için şarj istasyonu arıyorsanız mutlaka Belkin'in bu ikisi bir arada olan e, modeline bakmanızı tavsiye ederim.